Şimdi bizi Kayseri'de dinleyenler için bir yarışma yapacağız. Bu yarışma için bir şey isteyeceğiz birazdan. Bu isteyeceğimiz şeyi otobüsümüzün, canlı yayın aracımızın yanına getiren ilk 3 dinleyicimize de Pegasus Hava Yolları'ndan Kayseri çıkışlı yurt içinde diledikleri yere uçak bileti armağan edeceğiz. Şimdi Pegasus bu arada Kayserilileri ister direkt uçuşlarla ister aktarmalı uçuşlarla birçok noktaya uçuruyor.
Evet.
Mesela direkt nereye uçuluyor Pegasus'ta?
İstanbul'a.
Kayseri'den İstanbul'a, Antalya'ya, İzmir'e ve Düsseldorf'a direkt uçulabiliyor. Kaptanlarla birlikte bir fotoğraf da çektirdi. Hatta biz de o fotoğrafı zaten Twitter'da yayınladık. Dinleyicilerimiz oradan da görebilirler.
Peki şimdi biz Adana'ya böyle geldik. Siz niye Adana'ya böyle gelemiyorsunuz veya Adana'dan böyle gidemiyorsunuz, değil mi?
Biz 1 saat 10 dakikada geldik. Canlı yayın otobüsümüz 11 saatte geldi.
Şimdi nasıl yani mesela ne bileyim Kasım'da Kayseri'den buradan bizim arkadaşlarımız kalkıp İstanbul'a Boğaz'da balık yemeye 19.99'a mı uçacak?
19.90. Aynen öyle. 19.99. Uçuş 19.99. Balık 40 lira olur yalnız.